Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için nefis bir buzluk limonatası tarifi hazırladım. Bu tarifi yaparak elinizin altında her zaman limonatanızı bulundurabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifim için 14 adet limon, 3 adet de portakal kullanıyorum. Limon ve portakalları sirkeli suda 1 saat boyunca beklettim. Daha sonra güzelce yıkadım ve hazırladım. Bu tarifimizde kabuklarını kullanacağımız için iyice yıkanıp temizlenmesi gerekiyor. İlk olarak limonların sap kısımlarını temizliyorum ve kabuklarını ince bir şekilde soyuyorum. Limonların tamamının kabuğunu soydum ve hazırladım. Aynı şekilde portakalların da kabuklarını soyuyorum. Ben bu tarifimde limon ve portakal ölçüsünü belirttim. Sizler dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hem limonların hem de portakalların kabuklarını ince bir şekilde soydum ve hazırladım. Şimdi kabuğunu soyduğum limonların tekrar içerisindeki beyaz kabuklarını soyacağım. Bu şekilde ince çizikler attıktan sonra kabuklarını pratik bir şekilde soyuyorum. Tüm limonların kabuklarını aynı şekilde soyup hazırladıktan sonra portakalların da kabuklarını soyuyorum.
Gördüğünüz gibi limon ve portakalların iç kabuklarını soydum. Şimdi hemen keseceğim. Fakat keserken içerisindeki çekirdekleri ayıklıyorum. Bu şekilde halka halka doğruyorum ve içerisindeki çekirdekleri teker teker ayıklıyorum. Limonları bitirdikten sonra aynı şekilde portakalları da ince ince doğruyorum ve çekirdeklerini ayıklıyorum. Limon ve portakalların tamamını hazırladım. Şimdi üzerine 3 su bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Şekerin tamamını döktükten sonra 1 saat boyunca dinlendiriyorum. Bu süre zarfında arada bir karıştırıyorum ve şekeri eritiyorum. 1 saatin sonunda şeker güzelce erimiş olacak. Daha sonra tamamını rondodan geçireceğim. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri her zamanki gibi videomun açıklama bölümünde ölçüleriyle birlikte yazacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bir saatin sonunda şeker güzelce erimişti. Şimdi hepsini rondoya alarak püre haline getiriyorum. Tarifimin bütün detaylarını elimden geldiğince videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Görür görmez o güzel yorumlarınıza seve seve dönüş yapacağım. Gördüğünüz gibi karışımı robottan püre haline gelinceye kadar geçirdim. Şimdi bu hazırladığım püreyi süzgece alıyorum. Diğer kalan karışımları da robottan geçireceğim. Bu süre zarfında yavaş yavaş suyu süzülsün. Zaten tamamını robottan geçirip üzerine koyduktan sonra iyice ezeceğim.
Limonatanın rengi ve kıvamı gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde konsantre hazırlıyoruz. Buzluğa koyuyoruz ve elimizin altında her zaman bulunduruyoruz. Tamamını robottan geçirerek süzgece aldım ve güzelce karıştırıyorum. Hem eziyorum hem de iyice suyunun çıkmasını sağlıyorum. Kasenin dibinde kalan şekerli suyu da içerisine ekliyorum. Yaklaşık 1 saat boyunca da bu karışımı bekleteceğim. Suyunun iyice süzülmesini sağlayacağım. Tabii bu süre zarfında arada bir karıştırarak suyunun tamamen çıkmasını sağlayacağım. 1 saatin sonunda suyunu iyice süzdürdüğüm konsantrem hazır. Gördüğünüz gibi biraz kıvamlı. Hazırladığım konsantreyi buzluk kalıplarına koyuyorum. Limonatanın bir kısmını buzluk kalıplarına koydum ve kapaklarını kapatıyorum. Kalanları da karton bardaklara koyuyorum. Buzluk kalıplarına koyduğum her bir parçayı bir bardak suya koyarak karıştırıyoruz. Bu şekilde karton bardakları da büyük sürahilere koyarak limonatanızı hazırlayabilirsiniz. Limonatalarım artık buzluğa girmek için hazır. Çok lezzetli ve gerçekten çok bereketli bir tarif.
En az 2-3 saat boyunca beklettim ve güzelce dondu. Şimdi buz kalıplarının kapağını açıyorum. Ve de içerisinden bir parça limonata alıyorum. Bu bir parça küpü bir bardak suya koyarak sulandırıyorum. Dilerseniz su yerine maden suyu da koyabilirsiniz. Karton bardaktaki limonatayı ise 1 litre suya koyuyorum. Tadı, lezzeti ve kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Daha tatlı seviyorsanız bu aşamada biraz daha şeker ekleyebilirsiniz. Daha hızlı erimesi için arada bir karıştırıyorum. Zaten çok kısa sürede eriyor ve limonatanız hazır hale geliyor. Zaten şu renginin güzelliğinden dahi ne kadar lezzetli olduğunu anlayabilirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok lezzetli bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.